Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low.
Evet, biz sizleri tanıyalım.
Tork Kulübü'nden Mehmet Kurtbaş. Başka ne diyeyim istek? Kuzey Kıbrıs'tan geldik. Sizinle bir şeyler paylaşmak istedik. Ne mutlu bize ki aranızdayız.
Hadi gene.
Evet, seni de bir tanıyalım.
Evet, biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geldik buraya. Ee, Tork ve e, Osmaniye Offroad Kulübü olarak e, ya burada yarıştayız. E, herkese başarılar diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum, başarılar.
High and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low.
La sacó de guinda, una locura, una maniobra increíble.
Ee, Kıbrıs'tan geldim. Ee, Tork adına yarışıyorum. Ee, Tork adına yarışıyorum. <laughs> Tor- Her şey Tork için. Ee, amacımız bitirmek. Amacımız bitirmek. Ee, bir iddiamız yoktur.
Evet, sizden de alalım bir şeyler.
Kuzey Kıbrıs'tan geldik. Ee, güzel etkinlik. Ee, kırmadan yarışı bitirmeyi ümit ediyoruz.
Evet, biz de hadi gene diyerek başarılar diliyoruz size.
Evet, şu anki yarışmacımız yavru vatanımız ta uzaklardan gelen, deniz ötesinden gelen Mehmet Çekirge kardeşimiz. Yine diyorum, bundan bir buçuk ay önce bizi çok güzel bir şekilde Kıbrıs'ta ağırlamıştı. Kıbrıs'ta offroad yarışlarımız vardı, videolarımız vardı.
Olsun. Bizi orada yalnız bırakmadı. Şu anda Kıbrıs Off